Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Beyza Elçi. Bandırma Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum. 12. sınıfa geçtim, dil bölümündeyim ve YKS dil sınavına hazırlanıyorum. Okulumuz öğrencilere ahlak yönünden, sosyal faaliyetler ve eğitim yönünden pek çok şey katmaktadır. Okul idarecilerimiz ve öğretmenlerimiz bizlere üniversite hazırlık süresi boyunca istediğimiz başarıya ve hedefe ulaşabilmemiz için bütün imkanları sağlamaktadır ve sağlamaya da devam edecektir inşallah. Bizlere ayrıca üniversite hazırlık süresi boyunca yanımızda olup destek oldukları için okul idarecilerimiz ve öğretmenlerimize teşekkürü bir borç bilir. Hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Okulumla her zaman gurur duyuyor ve gurur duymaya devam edeceğim. İyi ki Bandırma Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisiyim. 8. sınıftan mezun olan kardeşlerime gönül rahatlığıyla okulumuz Bandırma Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni tercih etmelerini tavsiye ediyorum.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Beyza Bozkurt. Bandırma Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum. 12. sınıfa geçtim. Dil sınıfındayım ve YKS dil sınavına hazırlanıyorum. Okulumuz etkinliklerde de gayet aktif. Spor alanda olsun, mesleki alanda olsun çok da güzel başarılarımız, derecelerimiz var. Beyza'nın da söylediği gibi okulumuzun bize her açıdan çok büyük katkıları var. Okul idarecilerimiz, öğretmenlerimiz her konuda bizim arkamızda destekçilerimiz onlar bizim. Her zaman istediğimiz zaman kendilerine ulaşabiliyoruz. Burada tam bir aile ortamı var gerçekten. Eğer siz de bu ailenin bir parçası olmak isterseniz okulumuzu tercih etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bu eğitim ailenin kapıları sizlere sonuna kadar açık. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.